Arkadaşlar, mükemmel olay. Şimdi kebapçıya geldik. Üzerinize afiyet, ayıptır söylemesi. Üç aile hekimiz masada, hesabı kim ödeyeceğiz tartışması yapıyoruz. Hani Türk usulü, ben yok ben ödeyeceğim, öbürü diyor ben ödeyeceğim falan. Şimdi şöyle bir şey var. Üç aile hekimi olunca birisi diyor ki benim 3000 nüfusum var, diğeri diyor benim 2900 nüfusum var.
Seni zaten eledik.
<laughs> Beni zaten eder, benim 1000 nüfusum var. Onlar diyor ben A grubuyum, diğeri diyor ben de A grubuyum, ben B grubuyum. O diyor benim şu kadar mobilim var, diğeri diyor benim bu kadar mobilim var. Biri diyor benim şu kadar cezaevim var falan. Benim ne mobilim var ne cezaevim var, 1000 nüfusum var. 3-5 tane gebem var. Şimdi bilmeyenler için söyleyeyim, aile hekiminde maaşı bunlara göre alıyorsun. Ödesinler hesabı, ben kebabımı yedim, güzeldi. <laughs> Bunu tweet atacaktım. Cümleyi toparlayamadım yani, düşün. Maaşı hesaplarken nasıl değişik hesaplıyorsun yani. Cümleyi toparlayamadım. Birisi diğerine diyor HYP yapıyor musun falan. Bizim maaş da bu kadar değişik bir şekilde hesaplanıyor. Tweet'i toparlayamadım ama hani bu mükemmel.